Evet, şu an görmüş olduğunuz yer Washington National, Reagan National Havaalanı. Ee, Washington D C'nin tam da göbeğinde sayılabilecek bir özelliğe sahip. İnsanlar buradan Washington D C'ye çok kolay ulaşıyorlar. Metro bağlantısı var. Karayoluyla da çok yakın. Ee, kısa bir pisti var. iki bin yüz yetmiş beş yanılmıyorsam pistinin uzunluğu. O da en uzun pistinin uzunluğu. Ee, dediğim gibi böyle puslu ve rüzgarın güneyden geldiği havalarda, e, güneye doğru iniliyor. Güneye doğru inildiği zaman da pist, e, aynı doğrultuda olmadığı için localizer'da. Şimdi arkamdan geliyor bir uçak daha. Delta'nın Airbus üç yüz on dokuzu geliyor. Gördüğünüz gibi oynayacak. O daha inmesini bitirmeden başka bir uçak pistte, e, line up and wait olayını gerçekleştiriyor. Çünkü uçaklar arasındaki mesafe bayağı kısa. E, diğer uçak pistten çıkacak. Diğer uçak pistten çıkar çıkmaz da önümüzde gördüğünüz C R J iki yüzde kalkışını gerçekleştirecek. Ben yaklaşık iki yıl kadar buradan uçtum. Hem F O olarak hem kaptan olarak. Oldukça eğlenceli bir havaalanı. Ayrıca, e, yaklaşması da çok eğlenceli. Evet, C R J iki yüzde kalkıyor. Görüyorsunuz, arkada görüyor musunuz bilmiyorum. Bakın inen üç yüz on dokuzun kuyruğu var arkada. Daha pistten yeni çıktı o. Yani uçaklar arasında öyle uzun bir bekleme süresi gerçekten de yok. Çünkü bu C R J iki yüz kalktı. Ee, birazdan teker kesecek. O teker teke keser kesmez de başka bir uçak daha gelecektir eminim. Çünkü burası özellikle iş günleri son derece yoğun olan bir meydan. Arkadan diğer uçağın geldiğini duyuyorum ben. İşte uçakların biri iniyor, biri kalkıyor. Delta'nın Airbus üç yüz yirmi biri iniyor bu sefer. Ve daha o henüz teker koymuşken JetBlue'nun Embraer yüz doksanı da line up and wait yapıyor. Bu kadar seri bir operasyonu Türkiye'de gördünüz mü hiç? Sanmıyorum.
Evet, şimdi JetBlue'nun yüz doksanı kalkacak. üç yüz yirmi bir tam kuyruğunu çıkardı oradan. Bu yüz doksan hemen gazları verdi, kalkıyor. Gördüğünüz gibi son derece seri bir operasyon. Evet, bir uçak daha geliyor şu an. Bakalım o kim? Arkamda bir dokuzdan bir kalkış oldu. Şimdi iniş olacak. Gördüğünüz gibi pistte aynı açıdan gelmiyor bu. Sanki karşı kıyıya gidecekmiş gibi geliyor. Sonunda yaklaşmayı yaptıktan sonra minimumlara geldiğinde de birazdan sağa dönüşünü başlatacak. Evet, şu an başlatmakta. Sanırım yine bir Embraer olabilir. Gerçekten de öyle. Belki de benim uçtuğum uçaklardan. Birazcık sola kaldı. Oo, bas. Evet, biraz yalpaladı ama sonunda tutturdu. Rüzgar güney batıdan estiği için biraz da gördüğünüz gibi birazcık uçağı sağ tarafa şey yaptı, döndürdü. Ondan sonra iniş yaptı. Şimdi arkasından bir kalkış daha olacak hemen. İşte gördüğünüz gibi piste yandan geliyor ve son anda sağa dönüşüyle uçağın doğrultusunu ayarlıyor. Piste doğru.
Evet, bir uçak daha geliyor. Embraer yüz yetmiş serisi galiba. yüz yetmiş beş. Çok güzel. Ve hemen orada teker koyacak. Süper. Evet arkadaşlar, şu an e, Washington D C'de National Havaalanı'nın oradayım. Gördüğünüz gibi döne döne bir uçak geliyor. Boeing yedi yüz otuz yedi. Buranın özelliği, arkada da Washington e, rüzgar güney, güneyden estiği zaman bir dokuz pistine iniyorlar. bir dokuz pistine inen bu uçaklar e, önce I L S yaklaşması yapıyorlar ama I L S pistle aynı yerde değil. E, bunun da özelliği L D A yaklaşması deniyor ona. E, şu an gördüğünüz topraklar Virginia eyaleti içerisinde, karşıda görmüş olduğunuz nehrin diğer tarafı da Washington D C. E, localizer'ı o karşı tarafta bir yerde. Oraya doğru iniyormuş gibi yaklaşıyorsunuz. Arkasından son dakikada pisti gördükten sonra da yaklaşık bir altı yüz yedi yüz fit civarında da güzel keskin bir dönüş yaparak, e, bir dokuz pistine iniyorsunuz. Bir dahaki uçuşta tekrar, e, başka bir uçak geldiğinde tekrar size göstereceğim onu. Oldukça, e, başarılı ve oldukça, e, sıkı lövye kabiliyeti isteyen bir hareket bu. Bu arada bir uçak indikten sonra da başka bir uçak kalkıyor zaten. Birazdan bir dokuz pistinin oraya da götüreceğim sizi. Orada da göreceksiniz.